YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Beni niye çağırdın?
Duyduğuma göre çakmağını kaybetmişsin.
Ne istiyorsun?
Yaktığın ateşi söndürmeni. Kız araziyi vermeyi kabul etti mi?
Henüz değil. Ama kabul edecek. O kız Mustafa hapisten çıksın diye her şeyi yapar. Oğluna fena aşık olmuş.
İstediğini aldıktan sonra kararının değiştiğini söyleyeceksin.
Ya yapmazsam? Vazgeçersem? Bana nasıl güveniyorsun ki?
Aslan fareye değil, krallığına güvenir. Fare de kral isterse onu bir fiskede yok edebileceğini bilir.
Bu ne?
Yangın gecesinin mobese kayıtları. Ya bütün kameralarda sen varsın. Savcının bunu bilmesini istemezsin herhalde, değil mi? Kabul etmezsen Mustafa'nın yerine sen içeri girersin. Sonra da bir daha hiç dışarı çıkmazsın. Anladın mı?
Aferin çocuğum. Aferin.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Neyi?
Kendi oğluna tuzak kurmayı.
Her zaman öldürmek için değil, bazen de kurtarmak için tuzak kurar insan. Ya senin baban sana böyle şeyler hiç söylemiyor mu ha?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.